Evet değerli dostlar, canlar, ülkemin güzel insanları. Koyunculukta planladığımız bu haftaki son çekim var. O da ikizleme dediğimiz, biz onu <clears throat> bilimsel olarak flashing diyoruz. Türkçe olarak ikizleme. İkizlemeye neden ihtiyaç var? Şimdi hatırlar mısınız? Hatırlar mısınız? Koyunculuğun başarılı olma kriterlerini söylemiştik. Bunların içerisinde şunu söyledik. Tabii koyunculukta başarılı olmak için kriterlerden bir tanesi de yeterli yavru almak koyundan da. Bunda hem koçun payı var, değil mi? Hem koyunun payı var. Ondan yeterince verim almak. Verim derken tabii kuzu alma. Dönemine göre, verim dönemine göre alacağın kuzu sayısı da ne kadar fazla olursa o oranda koyunculuktan da kar elde edersin. Onun için de zaman zaman biz eğer ırk özelliği de buna nasıl diyeyim izin veriyorsa flashing dediğimiz olaya gideriz. Flashing'deki yaptığımız iş ikizlemeyi arttırmak. Yani normalde kendi haline bıraksanız mera besisiyle falan bir tane yavru alacaksın. Yok, ben ikinciyi de alayım diyorsan, o mevsimde ikinciyi de alayım diyorsan o aşımda, o zaman biz şunu yapacağız. Biz ek bir besleme yapacağız. Bunun içinde de ek beslemedeki kriterimiz enerjice zengin tahıllar vermek. Şimdi bunlar nedir enerjice zengin tahıllar? Örnek verelim. İşte yulaftır, arpadır, buğdaydır, mısırdır vesaire. Bunları demek ek normal beslemesinin yanına ek bir besleme programı vererek de ben ikizleme yapmaya çalışıyorum. Neden çalışıyorum bunu? Bundan kar elde edeceğim, değil mi? Şimdi bunun sistemi şu. Nereye giderseniz gidin. Bu net bu sistem. Şöyle bakın ne yaptık? Flashing'de. Aşılama, aşım dönemi. Aşım dönemi. Yani aşım yaptıracağım bunu. Bunun için haftaya baktım abi. Neymiş? Aşım öncesi 6. ile 4. hafta kala ben şöyle bir besleme yapıyorum. Mera bıraktım. Meram yok. Kuru ot verdim. Kaba yem olarak. Ne kadar verdim? 1 kilo verdim. Yanına ne verdim? Ek tahıl kırması verdim. Ya da karması verdim. Neydi bunlar? Arpa, buğday, yulaf, mısır. Tamam mı? Ağırlıklı olarak arpa ve buğday kullanılır. Mısır daha çok daha sonraki sunumlarda da hep bahsedeceğiz. Mısır deyince ilk aklımıza gelen aslında bir kanatlı yemi olarak gündeme gelir. Ama koyunculukta da yine kullanılır ama koyunculukta birinci sırada değil. Koyunculukta ilk sırada kullanılan tahıllar arpa ve buğday. Şimdi bunlar ne kadar verdim? Bakın 100 ile 200 gram verdim.
Tamam mı? 100-200 gram verdim. Ne kadar boyunca? 4. haftadan, pardon 6. haftadan 4. haftaya kadar mera artı mera veya kuru ot 1 kilo. Yanına da 100 ile 200 gram tahıl karması verdim. Sonra geçtik. Aşım öncesinden 4 ile 2. haftaya kadar geldim. Yine meram 1 kilo. Merada 1 kilo 7. Şimdi diyeceksin ya hocam merada nasıl yiyecek bir kilo? E şimdi bak çobanın önemliydi ya. Değil mi? Çoban da bunun pratiğindedir zaten. Zaten orada otlatıldığında dediğim tarzda bir otlatma yaptığında da buna da hakim olur. Öbür türlü hakim olmaz. Olamaz yani. Koskoca mera. Hangi koyun nerede? Tamam mı? Evet. 1 kilo verdik bundan. Tahıl karmasını çıkarttık 200 gram 300 grama. Ne zaman? 4. hafta ile 2. hafta arası. Geldim aşım öncesi 2. haftayla artık aşımın yapılacağı haftaya kadar sürede yine 1 kilo kurot ya da mera. Bu sefer çıktım 300 ile 450 grama kadar çıktım. Tamam mı? 300 ile 450 gram. İşim bitmedi. Aşım yaptım. Sonraki 2 haftada da devam ediyorum. Bak hala neye devam ediyorum? Şurası sabit. Neresi sabit? Mera sabit ya da kuru ot sabit. Değişen burası. Ek gıda bura. Yani hayvanlar için, koyunlar için gıda pek kullanılmaz ama hadi iyi anlaşılsın diye ek gıda diyelim. Yani ek nasıl diyeyim, rasyonuna ek yem maddeleri eklediğimiz zaman karşımıza çıkan bir tablo. Ne yaptık? 250 ile 450 gram devam ettim. 2 hafta kadar. Sonra bıraktım. Bu ikizleme için önemli derecede etkilidir. Bunu yaptığım anda. Tamam mı? Şimdi şöyle bir baktığında izlersin, tabii yıllardır bu işi yaptığın için bu miktarlar bir çok az miktar daha da artırılabilir. Yani koyunun cüssesine bakarsın, daha öncedeki hayvan daha doğrusu aldığını kuzu sayısına göre de bir miktar bunu da belki artırabilirsin ama genel anlamda bakın bu tabloyu kullandığınızda flashing'de yani ikizlemede çok ciddi anlamda yol alırsınız. Tamam mı? Burayı da bu şekilde ifade ettik. Şimdi sonuç olarak şöyle diyoruz. Niye yaptık flashing'i? Hani derler ya, beni deli mi dövdü? Niye yapıyorsun flashing'i? Bıraktım meraya, kendi halinde beslensin. Onu da diyebilirsin. O tamamen sana kalmış. Bakın, koyunculukta başarılı olmanın kriterlerinden bir tanesi işletmecinin yapısı dedik. İşte bu. Karar verici kişi o.
Ben ikizleme istiyorum hayvanlarımda ağırlıklı olsun diyorsan, çünkü niye istersin bunu? İstemez misin? Sen olsan istemez misin? Ya bir koyundan bir seferinde ikiz kuzu almak istemez misin? İstersin tabii. Değil mi? Bunun içinde de yapmam gereken, ben kendi haline bırakmıyorum koyunu. Destekliyorum. Hem koçumu destekliyorum hem koyunumu. Destekliyorum ki ikizleme olsun diye. Tamam mı? Bunu yaptığınız anda, bu şekilde bir aşım programı uyguladığınız anda flashing'den başarılı olursunuz. Olduğunuz anda da ikizleme şansınız daha fazla olur ve o işten de kar elde etme şansınız daha fazla olacaktır. Tamam mı? Şimdi bütün bunları anlattıktan sonra <clears throat> koyunlarda çok ciddi karşımıza çıkan beslenme kaynaklı hastalıklar da var. Onları daha sonraki çekimlerde anlatacağız. O kısımlarda hakikaten koyunculukta çok ciddi anlamda ekonomik yönde kayıplara da neden oluyor. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Onları önlemek için nasıl bir besleme stratejisi uygulayacağız? Bunları yapmamız gerekir. Onlarda da tekrar anlatacağız. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi benim anabilim dalım hayvan besleme ve beslenme hastalıkları anabilim dalı. Bakın, beslenme hastalıkları anabilim dalı çok ciddi anlamda gerek koyunculuk olsun, at sektörü olsun, kedi köpek olsun, kanatlı sektörü olsun, büyük başlar olsun, küçük ruminantlar olsun, hepsinde beslenme kaynaklı hastalıklar çok önemli. Çok önemli. Çok ciddi anlamda bu işten zarar ettirir sana. Çünkü bunu kar elde etmek amacıyla yapıyorsun değil mi? Hobi amaçlı iki tane koyunun var, bir tane tavuğun var hesabı değil. Bu işten kar elde etmek istiyorsak işimizi düzgün yapacağız önce. Stratejimizi iyi kurgulayacağız. Bilgiyi iyi araştıracağız. Kulaktan dolma, o onu dedi, bu bunu dedi değil. İşin doğrusu neyse ondan gideceğiz, bu işi öğreneceğiz. O doğrultuda yapacağız. O zaman başarılı olmuyorsan o zaman gel konuşalım burada. Tamam mı? Evet. Bunu da burada noktaladık. Böylelikle koyunculukla ilgili bir giriş yapmış olduk. Daha sonra devam edeceğiz. Sonraki çekimlerimizde de koyunculukla ilgili bunlar bitmiyor tabii. Bu kadarla bitmiyor. Daha neler var neler. Onlar da tekrar görüşmek üzere. Lütfen kendinize dikkat ediniz. Koyunculuk açısından da bu hafta anlattığım 3 videoyu da lütfen dikkatlice bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha izleyin. Hoşça kalın dostlar.